Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'nın çok sevdiği kimse dinini öğrenen ve başkalarına öğretendir. Dininizi İslam alimlerinin ağızlarından öğreniniz. Hakiki alim bulamayan ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmeli ve bu kitapların yayılmasına çalışmalıdır. İlm, amel ve İhlas sahibi olan Müslümana İslam alimi denir. Bu üçünden biri noksan olup da kendini alim tanıtana kötü din adamı yobaz denir. İslam alimi insanı saadet kapılarına açan sebeplere kavuşturur. Dinin bekçisidir. Yobaz insanı felakete sürükleyen sebeplerin içine düşürür. Şeytanın yardımcısıdır. Dipnot 1 ihlas ile amel etmek için öğrenilmeyen ilmin faydası olmaz. Hadika cilt 1 sayfa 366 ve 367 ve Mektubat cilt 1 36 40 59. ve 157. mektuplarına bakınız. İstiğfar duasını okumak dertlere, sıkıntılara mani olan sebeplere kavuşturur. Tevhid duası. Ya Allah, ya Allah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Afüvü, Ya Kerim, Fafu anni, verhamni, Ya Erhamer Rahimin, Teveffeni Müslümen ve Elhikni Bis Salihin, Allahümme ufirli ve li و امهاتي ولي ابائي و امهاتي زوجتي ولي اجدادي وجداتي ولي ابنائي وبناتي ولي اخوتي واخواتي ولي امامي واماتي عبد الحكيم ارواسي Velika fetil mukminine vel mukminat rahmetullah teala aleyhim ecmaîn